T beş lira atmış. Abi selamlar. on altı yaşındayım. Immortal El oyuncusuyum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Rica etsem izleyebilir misin demişim. Fakat link atmamışım. Teşekkür ederim beş lira için.
But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they're fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they're crying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie.
Canlı izledim ya.
Aha, kendimi izliyorum yalnız.
Çok iyiydi.
Nasıl? Bak buradayım. Nasıl bakayım? Ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Neye bakıyorsun lan? Tamam. Sakinim. Az önce bir kendime gider yaptım, fark ettiniz mi? Ne var? <laughs>
He, biz şekil yapmayız chat. Biz yaparız, şekil olur.
<laughs>
Siktirin gidin.
Üç Üçü de geliyor.
Lan ne oluyor?
Mister Token.
Token. Mister Token.
One.
Hayır! Hayır hep vurun. Bunlar bende kaçmaz normalde. Vallahi götüme sokacağım şunu ya. <laughs> Sinirden. Allah Allah ya.
Ha, biri benim kaşımı sormuştu. Ben küçükken kuzenimle koşturuyordum evde. Halı şöyle al sen moda. Al. Al al. Al sen moda. Arkadaşlar bir gün küçük, küçüküm yani bayağı o zamanlar. dört beş yaşında falanım. Kuzenimle, dur bunu bir buçuk saat falan anlatmam lazım. Nasıl uzatayım? Evde koşturuyoruz. Evde sanırsam yanlış hatırlamıyorsam üç artı bir olması lazımdı. Halıdaki desenleri hatırlayamıyorum şu anda. Kırmızı, beyaz ve siyah dokuları olan böyle babaannelerimizin evinde olan kıvrımlı yapıya sahip halılar vardır bilirsiniz. Onlardan bir tanesi. Sen git katlan. Sen git halı katlan. Teyzem de normal düzenlidir, tertiplidir. Her yeri toplar, katlar, bir şey yapar. Sen görmemişsin onu. Aa, ya da biz koştururken katlamıştık. Çok küçüktüm, hatırlamıyorum. Ee, koşarken ben halıya böyle takılmak suretiyle böyle bir yükseldim. Sonrasında havada birazcık süzüldükten sonra bir çekyat vardı. Çekyatın da demiri vardı. Ben uçtum. Böyle bir yükseldim, yükseldim, yükseldim. <laughs> Kafayı, kafayı değil de tam şu kaşımın şurasını bam diye.
Hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe.
Fluktas abone olmuş aramıza hoş geldin kardeşim. Ee, YouTube linkini atmışım, bakacağım.
En önden arz edeceğiz
İyiyim, iyiyim.
Ee, R Y M P X beş altmış. Abi geçen gün First Strike maçını izlerken bir şey fark ettim. Birinci, ikinci, üçüncü ben... bir, iki, üç ben.
Bir şey olmadı, iyiyim. Halının tozunu aldım. Gittim geldim.
Uğraşamam. Cinnet geçireceğim yoksa.
Buna parmağını nasıl oynatıyordun lan bunda?
Benim ya baba, benim karakter ne yapıyor ya?
<laughs> Bu ne oğlum?
Alo.
Kemal bana
Ulan!
Bu arada Ayça otuz lira yollamış. O kocaman cüssenin altındaki... Dur lan.
Ayda.
Yok yok tamam. yirmi iki değil bu Ayça'm. Arada bir trip atıyor bana ama.
Çınar hoş geldin kardeşim.
Sen bana niye küfür ettin?
Hak ediyorsun oğlum şimdi, biz chatte muhabbet dönüyor gibi spam atıyorsun chat'e.
Tamam yani Şu space'e basıp kardeşin gelmiş hostam ya raid atmış kırk kişiyle gö canı gönülden.
tamam. Tamam.
Hiçbir önemi yok. bak, bak,
Kardeşim ben bunu ben, ben, ben bunu on beş dakika sonra okusam ne olacak?
Sessiz ol.
Ben bunu on beş dakika sonra okusam ne olacak?
canı Gönülden bu kardeşin yeni yayıncı heyecanlanmış sana atmış hostu. Heyecanlanıp atmış bak kardeşim okur falan diye. Yeterli.
Ben bunu on beş dakika sonra okusam ne olacak?
Kalbim kırılacak.
Niye?
Ben üzülürüm öyle şey.
Oğlum tek yumruğuma bakarsın.
Eray'ım bak.
Te, tek yumruk. Yoksa oğlum bugün misafirlik yasak, ararım yemin ederim Sağlık Bakanlığı'nı ararım.
Ara.
Çık evimden.
Ara.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arayayım mı şeyi? Sağlık Bakanlığı'nı.
Kafanı kopart.
Sana dizlerimiz ağrıdı. Ay. <laughs> Ya şu an benim komple O B S'i kapattım. Kendimi gördükçe asabım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ağaç açacağız.
Cumhur'a Ece. Ece selam.
Alo.
Ne yapıyorsun Ece?
İyidir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok özlettin. Niye gelmiyorsun bu kadar zamandır?
İşim var.
Neydi işin?
Söylemem.
Söyle söyle.
Lan bu maçı niye dodge'luyorlar ya?
Sende daha orospulluk yok yalnız Ece.
Var var. Bak
Orospu çocukları.
Kendinle flörtleşir misin şu an?
Ne yapıyorsun?
Kanka iki kere maç buldu değil mi? İki sene Doge yedi.
üç, üç,
üç kere buldu kanka. Üç kere.
Allah Allah ya.
Yapıyorsun?
İyi oturuyorum, ne yapayım ya işte. Soner abi falan izliyorum.
Ay ben de izliyorum gerçekten mi?
Oha izliyor musun gerçekten? Evet, e, çok sıkı takipçisiyim de ben.
Ay ben de. E nerede yaşıyorsun?
Oğlum niye bu kadar
Ben İstanbul'da yaşıyorum, sen?
Ben de.
oldun şu an?
Neresinde yaşıyorsun?
Maç bulmuyor.
Sancaktepe.
Ben Kadıköy.
Hey chill.
Ay ay ay.
Az ses kapı.
Sound muted.
Aynı sesi, aynı iki sesi de aynı çocuk çıkarıyor.
Köy. Buluşalım mı bir ara?
Olur, neden olmasın?
Ne yapacaksınız buluşup? Ayıptır sorması.
Ne yapacağız buluşup?
İyi, sinemaya falan gideriz, ne yapalım, bir şeyler yaparız ya.
Hmm, korkutma beni.
Yok canım, niye korkuyorsun? Korkacak bir şey yok. Yavaş. <clears throat> Evet abi.
Sen profesyonel bir oçsun ya.
İkisi de aynı kişi. Hem erkek sesi hem kız sesi yapıyor oğlum.
Yan ver, yan ver. Ölüme gidelim dedim de mazotunu yok dedik birader.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor.
Sensiz geceler kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları dar geceler, ah geceler, sensiz geceler kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları dar geceler, ah.
Çok iyi.
Sorumlusu ben değilim.
Sus.
Sorumlusu olarak bakarım.
Oğlum beni nasıl vurdu?
Makina.
Orada ne oldu bu arada? Bir, siz, size mi çarptım
Bizde kalmışlar.
Olun.
Oo! Oo! Nedir? Aman Allah'ım! Oyuncu!
Ben de öyle gibi.
Aman! Let's go!
Burası bir önümden çıksana.
Ya niye böyle bir şey oldu? Nereden
Tamam, başkası seni.
Allah'ım abi niye vuruyorsun bana?
Abi bu ne?
Var orada deliye sokmak.
Orada var ya strike attı birisi var ya.
Ben ben neyim böyle? Ben neyim böyle? Aman tanrım.
Çektim. Lixinia hoş geldin.
Mixina kız mısın sen?
Evet.
Ananı avradını, ben gidiyorum.
Lixinia merhaba.
Merhaba abi.
Yanımda olamasan da sesini duyamasam da
Edit'e bak.
sen benden.
İzlemek isteyenlere edebilirsin. F F F F.